Tam şu karşıda bak, parmağımın ucunda beyazımsı bir şey gözüküyor. Tam parmağımın altında kaldı. O şurada, şu bölgede fosiller var. E, fosillere yaklaşamıyorum çünkü çok yüksek. Merdiven lazım. Merdiven olsa belki alabiliriz bunları ama maalesef alamıyorum orada. Ee, yukarıdan iniş yapamıyorum. Kaldılar öylece burada. Onları bir alabilsem, çok güzel bir malzeme var orada. İçe doğru şuralarda da var. Şu bölgelerde de var. Fakat maalesef almam imkansız. Burada koparmış olduğum bir parça vardı oradan. Şahane bir fosil. Şimdi yaklaşabilirsem buradan size daha net göstereyim. Şurada bir parçası var. Orada var bir tane, içe doğru gidiyor. Şurada var. Bak burada. Beyaz olan şurada kaldı. Buradan gösteremiyorum size. Evet, şu taşın altında kaldı.